Evet arkadaşlar, şimdi TT465'in 7'li çizer patlatma ile sürüm yapıyoruz. Gördüğünüz gibi etrafta hala karlar var. Motorumuz birinci ana vites seride, seri 1 ile arkamda da 7'li patlatma var. Biraz topluyor ama bazı yerlerinde ot çok olduğu için toplama yapıyor. Gördüğünüz gibi gayet de rahat gidiyor yani 15 gazda. 15 gazda birinci vites seri 1'de gayet başarılı gidiyor bence. İlk başta çeker mi çekmez mi diye tereddütte kalmıştım ama gayet de çekiş olarak güzel. Gördüğünüz gibi kalın şase da bayağı ağır bir çizer. Ama yine de güzel performansı var yani çekiş olarak gayet başarılı. Burası da gördüğünüz gibi biraz dik. Dik ama dik de olsa bakın gördüğünüz gibi yani hiç gaz kesmeden 14-15 gazda gayet başarılı gidiyor. Evet arkadaşlar, beğenmenizi ve yorum yapmanızı bekliyorum. Teşekkürler.